Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur bir hadisinde. Yüce Allah şöyle buyurdu. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım. Onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim buyuruyor. Kıymetli kardeşlerimiz, Müslüman yeni başlayan güne sabah ezanıyla uyanıp namaz uykudan hayırlıdır müjdesinin verdiği enerjiyle yatağından kalkar. Yüce yaratıcısına kulluk etmenin huzuruyla güne başlar. Güneş doğduktan sonra işinin gücünün başına geçip çalışır. Zaman ilerler, yorgunluk artar. İlahi huzura çıkmanın saatleridir. Yıpranmanın, hırpalanmanın, ruhu tazelemenin vakti gelmiştir. İşte bu esnada öğle ezanı okunur. Ezanla dünyadan ve dünyalıktan sıyrılır, sıyrılmış olarak Allah'ın huzuruna çıkar. Ve yine güneşin etkisini kaybetmeye başladığı ikindi vaktinde mümin geçim telaşesi ve kovuşturmasına kapılmaz. Hemen huzur-u ilahiye koşar. Zira o bilir ki Peygamberimiz ikindi namazını kaçıran kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir buyurduğunu bilir. Güneş batınca kısa bir vakitte huzura davet tekrarlanır kardeşlerimiz. Müslüman Yüce Rabbimizin akşam namazı çağrısına çabucak icabet eder. Uyumadan önce beş vakit namazın, namazın son halkası olan yatsı namazıyla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna durmayı, günü ona ibadetle sonlandırmayı asla ihmal etmez kardeşlerimiz. Onun için beş vakit namaz bu şekilde güzeldir. Beş vakit namazı kılan kardeşlerimiz inşallah Allah'ın vaat ettiği cennetine gidecektir efendim. Beş vakit namazımızı sakın sakın bırakmayalım. Allah'a emanet olun.